Genital bölge kararması hayatınızı karartıyor mu? Hanımefendilerin bize en çok gelme sebeplerinden bir tanesi genital bölgelerinde oluşan kararmalar, renk koyulukları. Gerçekten bazen insanın canını sıkabiliyor. Hatta o kadar sıkıyor ki bazı hanımefendiler sırf genital bölgelerinin görünümünden dolayı ilişkiden kaçınıyorlar. Partner bulmuyorlar, evlenmek istemiyorlar, partnerleri varsa da cinsellik yaşamak istemiyorlar. Ya da yaşamak zorunda kalıyorlarsa odanın ışığını kapatıyorlar, karanlıkta bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Aslında şöyle bir düşünmek lazım. Yüzümüzle ilgili bakım düşünün. Hanımefendiler sabah kalktıklarında, uyandıklarında ellerini yüzlerini yıkıyorlar. Günlük bakım kremlerini sürüyorlar. Güneş koruyucu kremlerini kullanıyorlar. Ekstra ürünler kullanıyorlar. Aynaya tekrar bir bakıp "Aa, ne kadar güzel, bugün yeterince bakım yaptım" diyorlar ve işlerine güçlerine çıkıyorlar. Ama unuttukları bir şey var. Genital bölgenin bakımı. Aslında genital bölgede yüzünüz gibi bakıma ihtiyacı olan bir bölge ama biz burayı nedense birazcık göz ardı edebiliyoruz ama işte o an geldiği zaman ilişki yaşayacağınızda ya da çıplak kalacağınızı ve bunu eşiniz, partneriniz göreceği zaman aklınıza bu bölgenin yeterince güzel görünmediği geliyor ve bu bölgeyi gizlemeye çalışıyorsunuz. Işıkları kapatıyorsunuz, çarşaflar, yorganlar üste çıkıyor, bir şey görünmesin istiyorsunuz ya da hiç ilişkiye girmemek için kaçınıyorsunuz. Aslında böyle yapmamak gerekiyor. Peki ne yapmak gerekiyor? Yapmak gereken şu. Nasıl ki yüzümüze, tırnağımıza, ellerimize manikürler, pedikürler, bakımlar, cilt bakımları, tırnak bakımları, spalar, masajlar, kremler, ürünler, losyonlar kullanıyoruz. Genital bölgede bakıma ihtiyaç duyuyor. Çünkü sizin yüzünüz yaşlanırken, tırnaklarınızda sorunlar oluşurken, cildinizde ufak tefek problemler olurken aynı sıkıntılar genital bölgede de oluşuyor. Genital bölgenizin kapalı olması, iç çamaşır üstüne kıyafet giymeniz, o bölgenin günlük hayatta görünmemesi o bölgeyi göz ardı edeceğiniz anlamına gelmiyor. Hatta tam tersi, yapılan araştırmalar şunu söylüyor. Bir kadının kendine olan özgüveni ve karşıya olan özgüveninde en çok belirleyici organ nedir diye sorulmuş. Tabii ki farklı farklı çalışmalar olabilir ama benim baktığım çalışmada genital bölge demişler. Genital bölge. Aynı şekilde partnerler için de bu böyle. Bir erkeğin bir kadına bakarken partneri, eşi fark etmez. En çok özgüven anlamında hayal kırıklığına uğratan ya da işte ya bu bölgeden daha çekici bir görünüm beklerdim dış görünüşüne göre dedikleri alan genital bölgeymiş. Aslında genital bölge bakımı çok zor değil. Genital bölge nelerin yapılması gerekiyor? Sürekli kapalı, iç çamaşırı olan ve sürekli günlük hayattaki yürümeye bağlı, bacak bacak üstüne atmaya bağlı, oturmaya kalkmaya bağlı sürekli bir sürtünme ve travmaya maruz kalan bir organ. Yürümeyi kesmeyeceğimize göre, bacak bacak üstüne atmayı kesmeyeceğimize göre ne yapmamız gerekiyor? Genital bölgenin öncelikle terlemesini engelleyecek ürünler kullanabiliriz. Birçok ürün var genital bölgenin terlemesini engelleyecek ürünler.
Bu bölgede terleme ve sonrasına bağlı soğumadan dolayı hele ki özellikle soğuk mevsimlerde bir kuruma oluşuyor. Nasıl ki elimizde yüzümüzde soğuğa bağlı, nem problemlerine bağlı kurumalar, çatlaklar oluşuyor. Yaşlanma belirtileri görünüyor. Aynı şey genital bölgede de görünüyor. Aslında genital bölgenin de nemlendirici bir bakımla sabah akşam özellikle yapılabiliyorsa bir duştan sonra nemlendirici kullanılması o bölgenin nemli kalmasını, daha canlı bir deriye sahip olmanızı sağlayacaktır. Ve dananın kuyruğunun koptuğu nokta genital bölgenin görünümü ve rengi. Bazı hanımefendiler var ki çok şanslılar, genital bölgeleri genetik olarak ve kendilerine olan bakımlarından dolayı çok fazla bir renk koyuluğuna gitmiyor ama bazı hanımefendiler var ki çok berrak, çok açık tenleri varken, çok bakımlılarken, kendilerini çok güzel buluyorlarken genital bölgeleri, onların terimiyle konuşuyorum, bazen kömür karası renkte olabiliyor ve bu onlar için inanılmaz özgüven kırıcı bir problem. Genital bölgemizde renk koyuluğu var diye hayata küsecek miyiz? Hayatımızda genital bölgemiz gibi kararsın mı? Tabii ki hayır. Hayatımızı karartmaya gerek yok. Bununla ilgili bazı tedavi yöntemleri var. Çeşit çeşit yöntemler var. Bugün size bunlardan bahsetmek istiyorum. En popüler yöntemlerin başında gelen ise en çok talep gören lazer. Lazer aslında vücudun diğer bölgelerinde kullanılan lazerlerden farklı değil. Sadece ufak ayar değişiklikleri oluyor ki genital bölgede etki edebilsin. Kabaca konuşmak gerekirse lazer, genital bölgedeki koyu renkli derinin uzaklaştırılarak, aslında termal bir hasara uğratılarak aşağıdan daha parlak, daha fresh bir cildin çıkmasının sağlanması. Tabii kabaca konuşuyorum, daha detaylı olarak konuşulabilir ama kabaca böyle bir bilgi vermek gerekiyor. Yani ölü deri uzaklaştırılıyor. Aşağıdan daha sağlıklı, daha genç, daha parlak görünümde bir deri yukarı doğru ilerliyor. Ama bazen sadece lazerle de sonuç alınamayabiliyor. Hele ki tek seans lazerlerde genelde çok fazla sonuç alınmaz. İkinci ve üçüncü seanstan sonra sonuç alınabiliyor. Bazen o bölgeye renk veren yapıların da yoğunluğu o bölgedeki koyulaşmanın, kararmanın en büyük sebeplerinden bir tanesi. Özellikle de bunlar hormon bağımlı oluyor. Hormon ilaçları kullandığınızda, kilo alıp verdiğinizde, doğum yaptığınızda bu tarz döngülerde hormonlar da etkilendiği için genital bölgenize renk veren yapıların sayısı ve yoğunluğu artıyor. Bazen lazer etkisiz kalabiliyor. Bu durumlarda direkt o yapılara yönelik tedaviler yapmak gerekiyor. Bunların en başında ne geliyor? Mezoterapi geliyor. Mezoterapi cildin orta tabakasında yapılan enjeksiyon işlemleri. PRP geliyor. Platelet rich plazma, yani kendi kanınızdan hazırlanan bir solüsyonla growth faktörlerin o bölgeye enjekte edilmesi ya da stem cell terapi, kök hücre tedavisi. Bunlar tabi lazerle bazen kombinlenebiliyor, bazen tek başına uygulanabiliyor. Böylelikle sadece cilt değil, cilt altı yapıların da o bölgeye renk veren yapıların da değişimi sağlanarak daha açık bir renge kavuşmanız sağlanabiliyor. Peki hocam bunlardan daha basit olanı ilk başlangıç olarak söyleyebileceğim bir şey var mı derseniz var. Peeling yöntemleri. Peeling çok basit bir yöntem. Genelde masaj şeklinde ürünün genital bölgeye uygulanması, birkaç kez tekrarlanması, belli süre bekletilmesi, ürünün cilt altına doğru ilerlemesi ve o bölgede renk veren Yapıları kabaca yok etmesi ve daha parlak bir cilde kavuşulması. Tabii ki kiminde peeling daha iyi sonuç verirken kiminde lazer daha iyi sonuç verebilir. Burada önemli olan doktor muayenesi, hikayeyi sorgulamak gerekiyor. Buna göre ilerlemek gerekiyor. Kapım çaldı, hocam ben lazere geldim, bana lazer yapar mısın? Tabii ki hayır. Ya da kapım çaldı, hocam ben peeling istiyorum. Tabii ki hayır. Önemli olan muayenenizin yapılması, cilt tipinize uygun tedavinin belirlenmesi, bunun sizinle paylaşılması, tıbbi olarak bizim yönlendirmemiz, sonrasında sizin kabulünüzle tedavi protokolünün ilerlemesi. Ama niye ama? Şöyle bir amamız var. Genital bölgelerde yapılan beyazlatma uygulamalarında hemen öyle bir seansta inanılmaz bir mucize beklemek, renk değişikliği beklemek çok hayalci olur. Eğer çok çok hafif bir koyuluğunuz varsa evet olur ama genelde bize gelen hastalar orta ve üst koyuluğa sahip hastalar. Bu hastaların muhakkak 2-3 terapi sonrası, 2-3 seans sonrası değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü genital bölge biraz daha dirençli, hormonlara dayalı renk değişikliğinin daha yoğun olduğu bir şey. O yüzden ilk seansta hemen hastaya inanılmaz bir sonuç zaten biz vaat etmiyoruz ama hastanın bu beklentisi olması çok doğru bir yaklaşım değil. Bir süre beklemesi gerekiyor. Zaten kendi her seans aralığında ki genelde bu seanslar 2 hafta ya da 1 ay arasında değişir, tedavinin tipine göre ilerler. 2-3 seans sonra zaten hastalar olumlu feedbacklerini, geri dönüşlerini bizimle paylaşırlar. Tabii ki dramatik örnekler görüyoruz. Bir tane üniversitede okuyan bir öğrencimiz vardı. Bize Bursa'dan gelmişti. Genital bölgesinde ciddi bir renk koyuluğu vardı. Renk koyuluğu o kadar bir moral bozukluğu, motivasyon kaybı, özgüven kaybı yaratmış ki erkek arkadaşı yok. Aslında çok güzel bir hanımefendi. Çok fazla teklif alıyor ama hepsine kapıyı kapatmış, bir duvar örmüş. Sebebi şu: eğer bir erkek arkadaş olursa günün birinde genital bölgesi görünürse bundan duyacağı utanç, özgüven kaybı bazen hayatımızı bu kadar etkileyebiliyor. İşte bunlar dramatik örnekler. Bunları örnek olsun diye değil de hayatın içinde böyle gerçekler var. Gerçeklerde konuşmak gerekiyor. Her zaman toz pembe şeylerden bahsetmemek gerekiyor. Buna bağlı aynı şekilde genital estetik ameliyatlarında da geçerli. İnanın bize gelen hastalarda, genital estetik cerrahisi yaptığımız hastalarda genital bölgenin şeklini beğenmedikleri için partner bulmayan, evlenmeyen, partneri olsa evlense bile cinsel ilişki sıklığını olabildiğince azaltan, olsa bile karanlıkta ışıkları kapatarak üstüne çarşaf yorgan alarak yani neredeyse koyu karanlıkta, kapkaranlık bir ortamda ilişkiye girmeye çalışan ya da ilişki sonrası hızlıca odadan uzaklaşan bir hale bürünüyor. Tabii ki bu da istenilen bir şey değil. Genital bölge beyazlatma tedavilerinin muhatabı doktorlar. Yani doktorlar, hastaneler, klinikler, sağlık kuruluşları. Bazen şöyle örnekler görüyoruz. Genital bölge koyuluğundan şikayetçi olarak hiç tıpla, sağlıkla alakası olmayan bir kuruluşa gidilmiş. Farklı farklı tedaviler uygulanmış ve bize yanmış olarak geliyor. Genital bölgesinde birinci derece yanık olmuş gelmiş ya da o kadar geniş bir alana işlem yapılmış ki bacak araları neredeyse, abartmayayım ama dizinin biraz üstüne kadar koyulaşmalarla bize gelen hastalar oluyor. O yüzden lütfen bu tarz sağlık sorunlarında sağlık profesyonellerine başvurun. Bazen YouTube'da dolaşırken görüyorum genital bölge beyazlatma ile ilgili bazı tarifler paylaşılıyor. Yemek tarifi gibi kürler paylaşılıyor. Karbonatlar, limonlar, sirkeli sular falan filan.
Belki bunlardan bir miktar fayda görmüş hastalar olabilir ama işin fizyolojik kısmına indiğiniz zaman, işin tıp kısmına indiğiniz zaman bu sonuçların, bu tedaviden aldığınız sonuçlar genellikle limitli olarak kalıyor. Daha garanti, daha iyi sonuçlar almak için işin sağlık profesyonellerince yürütülmesi daha doğru bir yaklaşım. Genital bölgedeki koyulaşmaların sebepleri olarak neler söyledik? Hormon söyledik, doğum söyledik, kilo alıp verme söyledik, travma söyledik, sürtünme söyledik. Denizde, havuzda yüzerken bikini içerisinde, mayo içerisinde güneş kremi kullanmamayı söyledik. Eğer siz tedavinizden sonra bunlara dikkat etmezseniz, düzensiz hormon ilaçları kullanmak zorunda kalırsanız, güneşe çıktınız, mayonuzun içine, bikininizin özel bölgenize güneş kremi sürmezseniz evet bir miktar koyulaşma olabilir. Hiçbir zaman eskisi gibi olmayacaktır ama bir miktar koyulaşma olabilir. O yüzden sadece beyazlatma tedavisi aldım, bundan sonra hayatım boyunca böyle kalacak dememek gerekiyor. Her zaman aynı şeyi söylüyoruz. Bakım, bakım, bakım. Olan şeyin de korunması gerekiyor. Bakım yapılması gerekiyor. Doktora gittiniz, yüzünüzle ilgili çok güzel bir cilt bakımı aldınız. İşlem bitti. 10 yıl boyunca bu cilt bu şekilde kalacak mı? Kalmayacak. Sizin bakım yapmanız gerekecek. Korumanız gerekecek. Aynı şey genital bölge için de geçerli. İç çamaşırının genital bölge rengiyle bir alakası var mı? Kullandığım iç çamaşırın? Evet var. Pamuklu iç çamaşırı kullanıyorsan, nefes alan bir iç çamaşırı kullanıyorsan daha az terleme olduğu için, daha az sürtünme olduğu için genital bölgende daha az bir travma olacak. Ama daha görsel olsun diye sentetik, çok nefes almayan kıyafetler kullandığın zaman, iç çamaşırlar kullandığın zaman o bölgedeki sürtünmeye bağlı genital bölgedeki tahriş daha da artacak. Bazen bu renk koyuluğuna kadar ilerleyebilecek.